Karşı taraftaki enfes güzellik İzmir Karşıyaka. Can Gezikolikler, güzeller güzeli İzmir ilimizin güzeller güzeli Karşıyaka ilçesine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzmir denildiğinde akıllara ilk gelen ilçelerden biri olan Karşıyaka, muhteşem güzelliklere ev sahipliği yapmaktadır. İlçe İzmir Körfezi'nde yer alır. Birçok medeniyetin egemenliği altında kalan Karşıyaka şehrimiz sahip olduğu yapıtlar ile sanata, bilime, adalete, çağdaşlığa, özgürlüğe ve insan haklarına ne kadar çok önem verdiğini gözler önüne sermektedir. Kadim tarihi yönüyle birlikte modern yaşam alanları ile de popüler bir şehir olan Karşıyaka ilçemizin başlıca gezilecek yerleri, Karşıyaka ilçemizin kalbinin attığı mekan Karşıyaka Çarşısı, deniz ve et ürünlerinde bir numara Bostanlı, normal mesire alanlarından sıkılıp hayvanlar alemini yakından görmek, hele hele atlara biraz merakınız varsa şüphesiz göreceğiniz ilk yerlerden Mavişehir Tay Parkı, bir zamanlar Zübeyde Hanım'ın yaşamış olduğu Latife Hanım Köşkü Anı Evi Müzesi, adeta Karşıyaka'nın simgesi haline gelen Atatürk, Zübeyde Hanım ve Kadın Hakları Anıtı, Yamanlar Dağı'ndan gelen suyu ile binbir derde Yüce Allah'ın izniyle şifa olan Ali Bey Hamamı, Menemen ve Karşıyaka'nın işgalleri sırasında çok büyük fedakarlıklar gösteren bombacı Ali Çavuş heykeli, demokrasinin adeta bir simgesi haline gelen İnsan Hakları Anıtı, on bir Mart iki bin dokuz tarihinden beri hizmet veren Bilim Müzesi, ülkemizdeki ilk opera binası, üç yüz tane farklı parçayla geçmişten günümüze kadar kullanılan haberleşme aletlerinin sergilendiği Haberleşme Müzesi, Enfes İzmir Karşıyaka mutfağından lezzeti adında saklı şambali tatlısı, kahvaltının vazgeçilmezi boyoz, sebze şöleni, enginar çanağı, bir İzmir efsanesi, kumru gibi muhteşem lezzetleri bulunmaktadır. Kahvelerinizi aldıysanız hep birlikte bu güzel yerleri daha detaylı keşfedelim inşallah. Karşıyaka'nın kadim tarihi. Kadim ilçemizin tarihi milattan önce altı binli yıllara kadar uzanmaktadır. Karşıyaka ilçesi yıllar boyunca yemyeşil mesire alanları, muhteşem deniz manzarası ve zeytinlik ağaçları ile ün kazanmıştır. Hatta bölge on sekizinci yüzyıllarda Zeytinli Köy olarak kayıtlara geçmiştir. Yıllar geçtikçe ismini tüm dünya çapında duyuran ilçe, tren yolunun geçmesiyle de gelişimini hızlandırmıştır.
Ulaşımında kolay olmasından dolayı yerleşik hayat ve birçok göçler yaşamıştır. Bölge on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Yunanlılar tarafından büyük bir işgale uğrar. Fakat hemen bir yıl sonra işgal Albay Suphi Kula tarafından Yüce Allah'ın izniyle durdurulmuştur. bin dokuz yüz seksen beş senesinde ise İzmir Belediyesi tarafından bölgeye belediye teşkilatı kurularak ilçe statüsüne sahip olmuştur. Karşıyaka ismini nereden almaktadır? Karşıyaka ilçesi konum olarak İzmir şehir, şehir merkezinin karşısındadır. Bu sebeple Karşıyaka adını aldığı söylenmektedir. Tarihi kaynaklarda Kordeleon adıyla bir yerleşim yeri geçmekte ve tam yeri bilinmemektedir. İlçenin ismini bu yerleşim yerinden aldığı da rivayetler arasındadır. Coğrafi konum ve iklim. İlçenin doğu tarafında Bayraklı, kuzey bölgesinde Menemen ilçesi, batısında Çiğli, güney tarafında İzmir Körfezi mevcuttur. Karşıyaka ilçesi Yamanlar Dağı ile Ege Denizi arasında kalmakta olup Türkiye'nin en gelişmiş ilçeler sıralamasında yedincidir. Akdeniz ikliminin hüküm sürdüğü ilçede yaz ayları nemli ve sıcak geçerken kış ayları ise ılık ve yağışlıdır. Eğlencenin merkezi Karşıyaka Festivali. Karşıyaka ilçemizde büyük bir coşku ve heyecanla kutlanan festivaller her yıl Eylül ayında düzenlenmektedir. Festival yeri olarak Bostanlı Pazar yeri seçilmiştir. Festivallere dünyanın dört bir tarafından katılım sağlanmakta, dans ve müzik gösterileri düzenlenmektedir. Karşıyaka'nın kalbi Karşıyaka Çarşısı. Karşıyaka ilçemizin en işlek caddesi olan çarşısı Karşıyaka Vapur İskelesi'nin hemen karşısında yer almaktadır. Çarşı içerisinde tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek dükkanlar, kafeler, kitapçılar, restoranlar bulunmaktadır. Çarşının en güzel yanlarından bir tanesi ise trafiğe kapalı olmasıdır. Sokak kenarında müzik enstrümanlarını çalan müzisyenler ve sokak lezzetleriyle çarşı çok daha renklenmekte ve canlılık böylelikle artmaktadır Can Gezikolikler. Görkemli ve enfes sahiliyle Bostanlı. Deniz ve et ürünlerinde bir numara olan Bostanlı'da bu muhteşem lezzetlerin tadına bakmayı sakın unutmayın Can Gezikolikler. Yemeklerinin yanında Bostanlı'nın bir başka güzelliği ise sahil yoludur. Yürüyüşün bir başka güzel olduğu sahili deniz manzarası eşliğinde çok güzel aktivitelere ortaklık etmektedir. bin üç yüz doksan beş metre uzunluğuna sahip sahilin içerisinde spor alanları ve yaya yolları yer almaktadır.
Hafta sonlarının uğrak yeri Mavişehir Tay Parkı. Normal mesire alanlarından sıkılıp hayvanlar alemini yakından görmek istiyorsanız, hele hele atlara da biraz merakınız varsa şüphesiz geleceğiniz ilk yer Mavişehir Tay Parkı olmalıdır sevgili Can Gezikolikler. Atların doğal atmosferini bozmayacak şekilde dizayn edilen park her gün misafirlerini ağırlamakta. Neredeyse bütün at türlerini görebileceğiniz ve isterseniz ata binme imkanınızın olduğu bu parka mutlaka gelmelisiniz. Tarihin katip mekanları Latife Hanım Köşkü Anı Evi Müzesi. Anı Evi Müzesi Karşıyaka Tren İstasyonu'nun karşısında yer almaktadır. Köşk, Uşakizade ailesi tarafından yazlık ev olarak inşa edilmiştir. Bodrum katını da sayacak olursak köşk toplam üç kattan oluşmaktadır. Uşakizade ailesi tarafından dershaneye verilen köşk iki bin beş senesinde satılarak İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından satın alınmıştır. Bir zamanlar Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın yaşamış olduğu bu köşkte kendisinin vefat ettiği oda anı müzesine çevrilmiş ve günümüzde sergilenmektedir. Köşk içerisinde Atatürk ve Zübeyde Hanım'a ait bazı eşyalar da bulunmaktadır. Korumaya alınan anıt mezar Zübeyde Hanım Anıt Mezarı. Anıt mezar Zübeyde Hanım Caddesi'nin içerisinde yer alan parkta bulunmaktadır. Kabri ise Ferik Osman Paşa Camisi'nin avlusunda yer alır. Zübeyde Hanım bin sekiz yüz elli yedi senesinde Selanik'te doğmuştur. Atatürk'ün annesi olan Zübeyde Hanım on altı Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde tedavi olduğu İzmir Hastanesi'nde vefat etmiştir. Mezar şekli bizzat Atatürk tarafından belirlenerek birinci derecede sit alanı olarak koruma altına alınmıştır. Atatürk, Zübeyde Hanım ve Kadın Hakları Anıtı. Anıt Karşıyaka İskele Meydanı'nda yer almaktadır. Adeta Karşıyaka'nın simgesi haline gelen anıt bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde Cumhuriyet'in ellinci yıl dönümü anısına inşa edilmiştir. Anıtın mimarileri Erkal Güngören ve heykeltıraş Tamer Başoğlu'dur. Anıtın yapılış amacı ise kadınların her konuda çok önemli bir değere sahip olduğunun vurgulanmasıdır. Halktan toplanan paralarla yapılan anıt iki bin on yedi senesinde yıkılarak iki bin on sekiz senesinde tekrar inşa edilmiştir. Yeni anıtın boyu yaklaşık kırk iki metredir. üç bölümden oluşan anıt yüz tane kadının hikayesi ve içlerinde Atatürk ve Zübeyde Hanım'ın bulunduğu bir şekilde dizayn edilmiştir. Böylesine güzel ve anlamlı olan anıt uluslararası alanda iki büyük ödülü almayı da hak kazanmıştır.
Şifa Otağı Tarihi Ali Bey Hamamı. Hamam Bahriye Mahallesi'nin bin altı yüz yetmiş birinci sokağında yer almaktadır. Ali Bey Hamamı'nın kim tarafından ve hangi tarihte inşa edildiği kesin olarak bilinmemektedir. Fakat yapılan tahminlere göre on dokuzuncu yüzyılların başlarında yapıldığı söylenmektedir. Yamanlar Dağı'ndan gelen şifalı suyu ile Yüce Allah'ın izniyle binbir derde şifa olan hamam her yıl binlerce turist tarafından ziyaret edilmektedir. Bombacı Ali Çavuş heykeli. Geniş omuzlu, uzun boylu, adeta aslan gibi bombacı Ali Çavuş bin sekiz yüz kırk üç tarihinde Lara köyünde dünyaya gelmiştir. Yıllar boyunca askerlik alanında hizmet veren Ali Çavuş, Karşıyaka'nın işgali sırasında çok büyük fedakarlıklar göstermiştir. Karşıyaka'ya dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde ilk sancağı Yüce Allah'ın izniyle dikmiştir. Bu denli büyük başarısından dolayı bombacı Ali Çavuş ve ailesinin yaşaması için köşk hediye edilir. Fakat Ali Çavuş Bahariye'de bulunan eski evini tercih eder. Rivayete göre de bir ömür boyu kendini askerlik hayatına adeta adamış ve asker kıyafetlerini bir gün dahi üzerinden çıkarmamıştır. Hatta asker kıyafetleriyle de gömüldüğü söylenmektedir. Karşıyaka ilçesi için büyük bir değere sahip olan Ali Çavuş'un heykeli dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan beş tarihinde inşa edilmiştir. Karşıyaka'nın sembollerinden İnsan Hakları Anıtı. Anıt bin dokuz yüz doksan iki senesinde heykeltıraş Bihrat Mavitan tarafından inşa edilmiştir. Demokrasinin adeta bir simgesi haline gelen anıt, bağımsız üç beton parçadan oluşmaktadır. İzmirlilerin adalete ve insanlığa ne kadar önem verdiğini simgelemektedir. Karşıyaka seyahatiniz esnasında görülmesi gereken mekanlar arasındadır. Muhteşem bir zarafet örneği Durmuş Yaşar Köşkü. Durmuş Yaşar Köşkü bin dokuz yüz on dört senesinde İzmirli Aliotti ailesi tarafından inşa edilmiştir. Aliotti ailesi bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde köşkü Durmuş Yaşar'a satmıştır. Köşk üç katlıdır ve altı yüz yetmiş sekiz metrekare bir alana yayılmıştır. İki bloktan oluşan köşk zarif mimari özellikleri ile de dikkat çekmektedir. Zamana meydan okuyan zarif Lohner Köşkü, bir diğer adıyla Epikmen Köşkü olarak bilinen Lohner Köşkü, Bostanlı Donanmacı Mahallesi'nde yer almaktadır. Köşk, Amade Lohner tarafından inşa edilmiştir. İki katlı olan köşkün dikdörtgen bir planı vardır. Fransız mimarisini andıran köşk şu an ortaokul olarak hizmet vermektedir.
Görsel bir mimari şölen Panetti Köşkü. Panetti Köşkü Cemal Gürsel Sokağı'nın kesişiminde yer almaktadır. Köşk bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Karşıyaka ailelerinden Armando Panetti tarafından inşa edilmiştir. Uzun yıllar boyunca yaşamını burada geçiren aile köşkün her ince ayrıntısına kadar ilgilenmiştir. Köşkün inşa edilmesi ve içinin yerleşimi için zamanında birçok malzeme ve mobilya Avrupa'dan getirtilmiştir. Köşk iki katlıdır ve farklı, sıra dışı ve güzel mimari yapısı ile dikkat çekmektedir. Zarif ve estetik bir yapıt Van der Zee Köşkü. Köşk Heinrich Van der Zee tarafından inşa edilmiştir. Yapılış tarihi tam olarak bilinmeyen köşkün tahminlere göre bin dokuz yüzlerin başlarında yapıldığı söylenmektedir. Köşk bir kat ve bodrumdan oluşmaktadır. Taş ve tuğla malzemeleri kullanılarak yapılan köşk, ahşap işlemeleriyle dikkat çekici bir güzelliğe sahiptir. Ege'nin ilk bilim müzesi, Bilim Müzesi. on bir Mart iki bin dokuz tarihinden beri hizmet veren İzmir Bilim Müzesi, pazar günü hariç haftanın her günü misafirlerini ağırlamaktadır. Bilim Müzesi'ne giriş ücretsizdir. Ege'nin ilk bilim müzesi olarak adını yazdıran müzeye gitmeden önce randevu almanız gerekmektedir. Müzede gezi uzmanlar tarafından sağlanmakta olup böylelikle daha sağlıklı bilgi almanız mümkün olmaktadır. Çocukların bayıldığı müze Evrensel Çocuk Müzesi. Müze açık ve kapalı alan olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. Açık alanda dinozor ve böceklerin çeşitli hareketleri ve sesleri, astronot maketleri gibi alanlar bulunmaktadır. Bu alanlar özellikle çocukların ilgisini çekmektedir. Kapalı alanda ise alan eğitimleri ve meslek alanları yer almaktadır. Bu alanlarda profesyonelce tanıtım yapılarak ziyaretçilere bilgiler verilmektedir. Bu denli yararlı ve çocuklar üzerine kurulu bir müze olması sebebiyle büyük bir talep görmektedir. Evrensel Çocuk Müzesi'ne giriş için belirli bir ücret ödemeniz gerekecektir. Geçmişe yolculuk Haberleşme Müzesi. Müze, Örnekköy Mahallesi'nin Deniz Baykal Kültür Merkezi'nin girişinde yer almaktadır. dört Şubat iki bin on dört tarihinde hizmete açılan müze, üç yüz adet farklı parçayla geçmişten günümüze kadar kullanılan haberleşme aletlerini sergilemektedir. Adeta haberleşme serüvenini gözler önüne seren müzeye giriş ücretsizdir. Ülkemizin ilk opera binası Karşıyaka Opera Binası. Ülkemizdeki ilk opera binası Karşıyaka ilçesinde yer almaktadır. iki bin on senesinde İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından bir yarışma düzenlenmiştir. Bu yarışmayı Mehmet Kütükçüoğlu ve ekibi kazanmıştır. Opera binasını tasarlayan Mehmet Bey, bin dört yüz otuz beş kişilik ana salon ve dört yüz otuz yedi kişilik küçük salon planlamıştır. Ülkemiz için bir ilki yaşayan bina, operaya ilgisi olan kişilerin vazgeçilmez uğrak yerlerinden biri haline gelmiştir. İzmir Karşıyakalı ünlüler. Selin Şekerci. Karşıyaka'da doğup büyüyen güzel oyuncu Selin Şekerci çocukluğundan itibaren oyunculuk sektörünün içinde yer alıyor. Bir İzmir dizisi olan Kaçak Gelinler ile çıkış yakaladıktan sonra bir diğer İzmir dizisi Rengarenk'in başrolünde yer almıştır. Zeynep Kırşan. İzmir Karşıyaka doğumlu olan bir diğer ünlü ise otuz iki yaşındaki oyuncu Zeynep Kırşan'dır. Arka sokaklardaki karakteriyle sevilen genç oyuncu ayrıca Alp Kırşan ile mutlu bir evlilik sürmektedir. Karşıyaka'nın eşsiz lezzetleri. Güzel ilçemizin muazzam yapılarının yanında tadı damağınıza kalacak eşsiz lezzetlerini de mutlaka tatmalısınız. Daha çok sebzeleriyle ünlü olan ilçemiz bunun yanında diğer lezzetleriyle de adından söz ettirmektedir. Doyurucu ve bir o kadar da lezzetli kumru, sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi boyoz, faydalarını saya saya bitiremeyeceğimiz enginar, her köşede karşınıza çıkabilecek bir sokak lezzeti şambali, sakatatlardan yapılan lezzetiyle sizi büyüleyecek söğüş, bakır tencerelerde pişirilen kaburga veya tavuktan yapılan bir dolma, sura, bu köfte bir başka, İzmir köfte, kahvaltıların olmazsa olmazı İzmir tulum. Enfes bir sebze şöleni enginar çanağı. Tavada soğan kavrulur. Üzerine haşlanmış ve küçük küçük doğranmış patates ve havuç eklenir. Kavrulduktan sonra üzerine bezelye eklenir ve altı kapatılır. Sos için bir kapta limon suyu, su, toz şeker, tuz ve zeytinyağı karıştırılır. Tencereye dizilen enginarların içerisine garnitür konulur. Üzerine limonlu su ilave edilir ve soğuk servis yapılır. Şimdiden afiyet olsun. Kahvaltının vazgeçilmezi boyoz. İzmirlilerin yoğun iş temposunda işe giderken yol kenarındaki seyyar satıcılardan veya fırınlardan aldığı, otobüste, vapurda, araçta ya da iş yerinde kahvaltı niyetini yediği hamur işidir. İnce ince açılmış hamurun arasına kabak, patates veya çikolata konularak pişirilir ve sıcak olarak tüketilmesi önerilir. Bu yiyecek İzmirlilerin olmazsa olmazıdır. Sıcak bir çayın yanında yumurta ile tüketilmesi de tavsiye edilmektedir. Bir İzmir efsanesi kumru, salam, sucuk ve sosislerin hafif kızartılmasından sonra hafif derecede tost makinesinde kızartılmış ekmeğin içerisine konulur. Daha sonra ise turşu, kaşar peyniri, ketçap ve mayonez ilave edilerek bir güzel afiyetle yenir can gezikolikler.
Karşıyaka ilçemize ulaşım. İzmir ile Karşıyaka arası mesafe İzmir çevre yolu O otuz ve E seksen yedi üzerinden yirmi kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise yarım saattir. İzmir il merkezine vapurla da ulaşım sağlamak mümkündür. Başkent Ankara ile Karşıyaka arası mesafe D üç yüz ve E doksan altı karayolu üzerinden yaklaşık altı yüz kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise yedi saat on beş dakikadır. Ankara'dan İzmir'e uçakla da ulaşım mümkündür. İstanbul ile Karşıyaka arası mesafe O beş üzerinden yaklaşık dört yüz doksan kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise beş buçuk saattir. Uçakla gelmek isterseniz Karşıyaka ilçemize en yakın havalimanı İzmir Çevre Yolu O otuz üzerinden kırk beş kilometre mesafedeki Adnan Menderes Havalimanı'dır. Havalimanından Karşıyaka ilçemize gelen otobüslere binerek ulaşım sağlayabilirsiniz. İzmir'in popüler ilçesi Karşıyaka'ya yelken açın. Can Gezikolikler, güneşin doğuşunun da batışının da bir başka güzel olduğu, bizlere muhteşem kadrajlar sunan Karşıyaka ilçemize rotanızı çevirmeyi, yelken açmayı sakın unutmayın. Zamanın su olup aktığı ve eğlencenin zirve yaptığı güzeller güzeli Karşıyaka ilçemiz her yıl binlerce turisti misafir etmektedir. Siz de sevdiklerinizle, ailenizle gelerek bu güzel anları doyasıya yaşayın. Bir başka seyahat rotasında buluşabilmek dileğiyle, sağlıcakla, huzurla, elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın inşallah. Hoşça kalın.